Evet arkadaşlar, bugün sizlere nasıl telefonunuzu iOS yapabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, bu işlemleri yapabilmek için bu videoyu ikiye ayıracağım. Bu yöntemlerden rootsuz işlem yapabilirsiniz. Fakat cihazınızın root erişimi olursa, yani Magisk yüklü olursa çok daha güzel bir deneyim yaşarsınız. Arkadaşlar, birinci taktiğimize geçelim. Bu taktik hem rootlu hem de rootsuz kullanıcılar içindir. Herhangi bir farkı yok. Öncelikle arkadaşlar, Play Store uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamızı açtıktan sonra arama yerine gelip iOS Launcher yazıyoruz. And No Apps. Daha sonra arkadaşlar, buradan size göstereceğim uygulamayı bulmalıyız. iPhone Things. Bunu arkadaşlar bulduktan sonra yüklüyorsunuz. Ben de zaten sizler için hemen şöyle bir baştan yükleyeyim. Bunu arkadaşlar indiriyoruz zaten 8 MB'lik bir uygulama, gayet de hafif. Mobil veriden bile indirebilirsiniz. Zaten indi arkadaşlar hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi indi. Ardından uygulamamızı açalım. Bekleyeceğiz biraz. Bir tane reklam gelecek. Çıkacağız. Buradan İngilizceyi seçiyoruz. Buna izin veriyoruz. Ve bu tuşa tıklıyoruz. iOS Launcher'a basıyoruz. Ve başlatmasını bekliyoruz. Başladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi telefonumuzda reklamsız bir iOS deneyimi yaşayabiliriz. Bu bayağı arkadaşlar böyle bir iOS deneyimi. Herhangi bir kasma donma yaşamazsınız. Şimdi arkadaşlar rootlu kullanıcılar için olana geçelim. Öncelikle arkadaşlar Google Chrome'u açmamız gerekiyor. Herhangi bir tarayıcıda olur. Ben telefonu daha yeni rootladığım için böyle. Arkadaşlar buraya şunu yazmalıyız. iOS boot screen Magisk modül. Bunu aratıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ise altta bunu göreceksiniz arkadaşlar, bu site. Bunu çevirmemize gerek yok. Bir tane reklam çıkacak. Reklamı kapatalım. Bakın arkadaşlar, burada click here tuşuna basacağız. Bir reklam daha var. Kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iniyor. Zaten 8 MB burada. Çıkıyoruz arkadaşlar bunu bu şekilde yaptıktan sonra ve Magisk'i açıyoruz. Modüller sekmesine basıp depolamadan yükleniyoruz.
Bekleyin, şunu kaldırayım ben. Buna basıyoruz ve tamam diyoruz. Bekledik arkadaşlar ve oldu. Buradan yeniden başlatıyoruz cihazımızı ve bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar cihazımızın açılmasını. Açıldıktan sonra bu şekilde olacak. iOS başlatım ekranı. Tamam diyeyim. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi cihazımızda aynı iOS gibi bir deneyim yaşayabiliriz. Bu gayet rahattır şimdilik. Eğer ki başka bir alternatif bulursam veya deneyiminizi kişileştirmek için daha güzel boyutlar bulursam sizlere aktaracağım. Görüşmek üzere. Bye.